Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz. Hemen mor slime'ımızı dökelim. Bu mavi gibi gözüküyor ama mor. Arkadaşlar kameradan biraz mavi gibi gözüküyor ama aslında mor. Evet, bu bitti. Şimdi de mavi slime'ımızı dökelim. Birbirine çok yakın renkler almışım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz tek eli zor oldu. Ben bunu boşaltıp geliyorum hemen. Şimdi de pembe slime'ımızı dökeceğiz de ben bunun kapağını açsam daha rahat olurdu. Diğerlerinde öyle yapmadım. Bu sefer kapağını da açtım. Şimdi buna döküyoruz. Ses çıkarmıyor. <laughs> Hemen bitti bu, bakın. Yine de biraz kaldı içinde. Onları da dökeceğim. Tamam, bu da bitti. Şimdi tıraş köpüğünü sıkacağız arkadaşlar. Ben bunu tek elle sıkamıyorum. Sıkıp geliyorum. Arkadaşlar tıraş köpüğünü de sıktık. Böyle bolca sıktım ki pofidik, pofidik olsun diye. Bakın şuraya renk oldu. <laughs> Şimdi de şampuanımızı dökeceğiz. Arkadaşlar şampuanı da sıktık. Sıra kremi sıkacağım. Arkadaşlar bu krem de çok güzel kokuyormuş. Slime çok güzel kokacak bence. Arkadaşlar ben bunu da karıştıracağım. Bunun sapı yok çünkü bunu zaten kullanmıyoruz. Diğer kaşıkları kullansam onlardan yiyoruz. Belki mikroplanabiliriz diye. Bunu kullanacağım. Şimdi karıştırıyoruz. Rengini çok merak ediyorum. Allah. Arkadaşlar ben bunu karıştırıp hemen geliyorum. Arkadaşlar rengi böyle oldu. Aslında biraz açık mavi. Size kameradan böyle beyaz gözükebilir. Şöyle iyice karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar ben boraksı hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar boraksı hazırladım. Şimdi bunu dökeceğim. Dibinde biraz daha kalmış. Onu da karıştırayım hemen. Şimdi şöyle.
Arkadaşlar ben bundan şimdi böyle elimde kamerayla tam dökemiyorum. Bunu kapat. Hemen boraks döküp geliyorum. Ay! Evet arkadaşlar, slime'ımın son durumu böyle. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.